Sevgili arkadaşlar, trigonometrik fonksiyonların periyodu dersimizden hepimize merhabalar. Şimdi arkadaşlar bugün sizle periyot konusunu işleyeceğiz. Periyot konusunun ilk önce tanımını yapalım. F A'dan B'ye olsun. Yani bir fonksiyon olsun. Her x eleman A kümesi için fx artı t eşittir fx. Yani bu t f'i etkilemiyorsa arkadaşlar, eşitliğini sağlayan en az bir t gerçel sayısı varsa f'ye periyodik fonksiyon, t'ye de fonksiyonun periyodu denir arkadaşlar. Şimdi şöyle ki birden çok periyot varsa pozitif olanların en küçüğüne esas periyot denir arkadaşlar. Pozitif olanlarının en küçüğüne esas periyot denir. Yani biz aslında sorularda genelde esas periyot, esas periyot, esas periyot. Yani aslında periyotla esas periyotun çok da bir farkı yok arkadaşlar. Tamam mı? En küçüğüne esas periyot deniyor. Bir periyodun türü verilmemişse o esas periyottur. Yani sana periyodu 6 mı diyor? Anla ki esas periyodu 6'dır arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş sizlerle soru çözümlerine geçiyoruz. Değerli arkadaşlar şöyle ki f periyodik fonksiyon ve esas periyodu 2 olsun. Hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar fx artı 2 fx'tir. Zaten periyot 2 ise 2'nin bir önemi olmuyordu. Bu fx fx oluyordu arkadaşlar. Bu doğru. Şimdi B şıkkına geldik arkadaşlar. Bakın f B şıkkını inceliyorum. F gençler 3x artı 10 demiş değil mi arkadaşlar? Biz aslında bunu f 3x artı şu periyot 2'ye 2'yi kullanarak 5 çarpı 2 yazıyorum ya arkadaşlar. Bunu silebilme hakkıma sahibim ben arkadaşlar. Bu neye eşit oldu? Fx. F 3x arkadaşlar. Dolayısıyla bu f3x de eşit olduğu için bu da doğruymuş arkadaşlar. C şıkkına geldim. F eksi x eksi 4. Arkadaşlar şimdi ben eksi 4 ile 2'yi kullanarak ulaşmaya çalışacağım. F eksi 4, eksi x, eksi 2, eksi 2 yazarsam bir tanesini silebilirim. Hocam hepsini de silebilir miyiz? Ama bunu eşit midir diye sormuş arkadaşlar. Bakın f eksi x eksi 2'yi elde edebildim. Bu da doğru. D şıkkına geldim arkadaşlar. Ne diyor D şıkkı? F x artı 6. Ben burada şöyle bir oyun yaparım. F x artı 2 kere 2 artı 2 dersem arkadaşlar şunu silebilirim. Ha hocam bunu da silemez mi? Silerim ama bunu göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu da ne olur? F2 olur. Aslında bu da şunu da diyebiliriz arkadaşlar. Bak şu çift ya. 3, 2'nin katı ya sil. 2'nin katı sil. Fx fx eşit mi eşit. Buradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. E şıkkına geldim. E fx artı 6 eşittir. Bak mesela arkadaşlar olmayacağını ben bir sürü yöntemden yaparım ama biz size şöyle göstermek istiyorum. Şu 9 var ya, x artı 3, şu 6 artı 3 yazayım mı arkadaşlar? Mesela bak. Şu x artı 6'lara da mesela yeniden x derseniz arkadaşlar görürsünüz ki fx eşittir fx artı 3.
Arkadaşlar bu periyodun 3 olmasını gerektirir sevgili arkadaşlar. Başka bir deyişle arkadaşlar. Mesela ben bu E şıkkını bir daha yaparım. Bak bu yanlış olduğu zaten belli oldu. Bunların hepsi doğru. Mesela şöyle de yapabilirsiniz. F x artı 6 eşittir. İşte bunu sil, 3'ün katı 2'nin katı ya arkadaşlar. 2'nin katı olarak sildiğin zaman bu fx yapar. Fx artı 9'a bakalım arkadaşlar. Fx artı 9'da f işte x artı arkadaşlar 4 çarpı 2 artı 1 oluyor mesela. Bakın arkadaşlar. O zaman bu da bunu götürdüğü zaman bu fx artı 1 oluyor. Yani hiçbir türlü bunlar birbirine eşit çıkmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla E şıkkımız bizim yanlış olduğumuzu gösterir. <clears throat> Yani daha doğrusu sorunun yanlış olduğunu gösterir. <laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bize diyor ki fx'in esas periyodu 2pi ise işte x eksi 4pi aşağıdakilerin hangisine eşittir? O dediği f x eksi 4pi'yi ben şöyle yazacağım. Gençler esas periyot 2pi değil miymiş? 2pi çarpı 2 derseniz arkadaşlar 2pi'nin yani periyodun tam katlarını silme hakkına sahipsiniz. Bu neye eşitmiş? Fx'e eşitmiş arkadaşlar. Anlaşabildiğimizi düşünüyorum. <clears throat> Şimdi sevgili arkadaşlar aslında bu soruyu biraz sonraya bırakalım. Trigonometrik fonksiyonların periyodundan sonraya bırakacağım bu soruyu arkadaşlar. Öyle yapmak istiyorum. Çünkü burada trigonometrik fonksiyonların periyodu ile ilgili bir kavram var. Ondan sonra bunu berabercesine işleriz sevgili gençler. Çünkü bir formül var. Şimdi formülü vermemişim. Onu size söylemem biraz haksızlık olabilir. Şimdi dostlar devam edelim. Hocam burada f r'den r'ye her x eleman r sayılar için fx eşittir fx artı 3 bölü 4 demiş. Hocam biz bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyelim. Bu fonksiyonun periyodu arkadaşlar bakın eşit olduğu için 3 bölü 4. Bunun periyodu da arkadaşlar gx gx artı 6 olduğu için bununki de 6. Şimdi toplam veya fark periyotlarının bak fx eksi gx demiş ya. Bunun periyodu nasıl bulunur biliyor musunuz arkadaşlar? Hani bununki 3 bölü 4. Bununki de 6 ya arkadaşlar. Bunların periyodu ekokları alınarak bulunur. Yani o iki periyodun neyini alacakmışız? Ekoklarını. Kesirlerin ekokları nasıl da hatırlar mısınız arkadaşlar? Payın ekokları paydalarında eboplarıydı, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi o zaman yani ekokları kimin? 3 ile 6'nın diyelim arkadaşlar. Ebopları da kimin? 4 ile 1'in. Çünkü bunun altında gizli 1 olduğu için arkadaşlar. Şimdi 3 ile 6'nın ekoku neydi? 6 idi. Bunların ebobu nedir arkadaşlar? 1'dir. O zaman bunların periyodu ne olmuş oluyor sevgili arkadaşlar? Bu fonksiyonun periyodu da 6 olarak karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi çok çıkan bir konu. Trigonometrik fonksiyonların periyodu. Aslında biz az önce normal fonksiyonların periyodundan birazcık bahsettik arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonların periyodu nasıl olacak? <clears throat> Sinüs kosinüsünkü aynı, tanjant kotanjantınki aynı arkadaşlar. Nasıl öğretmenim?
Bak, size eğer sinüs ve kosinüslü <clears throat> bir kuvvet ve denklem verilirse arkadaşlar şöyle diyeceksiniz. Kuvvet çift mi tek mi? Kuvvet çiftse periyot pi bölü mutlaka, tekse 2 pi bölü mutlaka. Tekse 2'ye ihtiyacınız var arkadaşlar. Hani çiftte zaten varmış, gerek yok. Tekte yok olduğu için gerek var gibi de düşünebilirsiniz. Tanjantlarda ve kotanjantlarda hiçbir şeye bakmaya gerek yok. Pi bölü mutlak a arkadaşlar. Hocam sorularda görelim. Şimdi bakın. Direkt bununla başlamış olduk. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Aslında biz şunu düşünelim ilk önce bu soruyu çözerken. Fx eşittir kosinüs 2x var ya, kosinüs aslında kuvveti 1, 2x değil mi arkadaşlar? Biz az önce ne dedik periyoda arkadaşlar? Periyoda bu kuvvet n eşittir 1 ve tektir değil mi arkadaşlar? Evet. Periyot o zaman 2pi bölü a, ax artı b diyor yani x'in katsayısı a mutlak 2'den. Yani arkadaşlar 2pi bölü 2'den bu da ne olur? Pi. Şimdi gençler diyeceksiniz ki hocam ama bu mutlak değer. Arkadaşlar mutlak değerlilerde trigonometrik ifade mutlak değerli ise negatifleri alamayacağı için periyot otomatikmen yarıya iner. Bunu aklınıza ezberleyin arkadaşlar. O halde bizim periyodumuz ne olacak? Pi bölü 2 olacak. Periyotlarda arkadaşlar, trigonometrik periyotlarda kesinlikle benim işim tamamen şunla değil, trigonometrik kısımla. Şimdi bunun kuvvetinin 1 olduğunu görüyorum. A'nın da eksi 2'ni olduğunu görüyorum. O zaman periyot neydi? N 1 ve tek olduğunu unutmadan periyodun arkadaşlar 2pi bölü mutlak değer A olduğunu, 2pi bölü mutlak değer eksi 2'den yani 2pi bölü 2 olduğunu, bunun da periyodunun pi olduğunu sizinle paylaşabilirim arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar geldik buraya. Bu sorumuzu nasıl yapacağız arkadaşlar? Hocam ama burada iki tane var. Arkadaşlar iki tane olsun. Matematikte birden çok trigonometrik ifade varsa arkadaşlar iki tane periyot vardır. T1 ve T2 şeklinde. Bakın. Şimdi ben sinüs üzeri 1 2x'in periyodunda bak. Bunun periyodunda. Nasıl bulacağım arkadaşlar? Benim kuvvetim tek. O zaman 2pi bölü mutlak 2'den ne çıkar arkadaşlar? Pi çıkar. Geldim. Kosinüs üzeri bu da 1 aslında arkadaşlar. 4x artı 4. Bunun periyodu nasıl bulunur değerli dostlar? T2 diyeceğiz. Kuvvet tek mi? Tek. 2pi bölü mutlak a. Bak mutlak a burada buydu, burada da buydu. Yani x'in katsayısı. Yani cevap pi bölü 2. Hocam iki tane periyot çıkınca biz ne demiştik? Periyodumuz arkadaşlar, gerçek periyodumuz Ekok. Yani kimin ekoku? Pi ile pi bölü 2'nin ekoku arkadaşlar. 1 ile 1 bölü 2'nin ekoku 1'dir arkadaşlar. Oradan da yapabilirsiniz ama hani bunun mantığı neydi? Payların ekoku. Pi ile pi'nin ekoku pi. Paydada bunun paydasında gizli 1 var. 2 ile 1'in ebobu da 1 olduğu için cevap arkadaşlar ne olur? Pi olarak karşımıza çıkar. Bunu da unutmayacağız. Tamam mı? Hocam bu ne? Arkadaşlar tam 4 tane periyot bulacağız burada. Tamam mı? Tam 4 tane periyot gençler. Bu bizim son sorumuz zaten. 4 tane periyodu nasıl bulacağız öğretmenim? Hemen bulalım arkadaşlar. Şimdi bu ifade renkli kalemle yapalım. Bakın. Kosinüs küp x artı 3'ün periyodunu bulacağız. Buna T1 diyelim arkadaşlar. Kuvvet ne? 3 tek. O zaman 2pi. X'in başında kim var arkadaşlar? 1 var. Bölü 1'den 2pi arkadaşlar. Geldim buna. Yani cos kare 2x eksi 1 arkadaşlar. Bunun periyoduna T2 diyelim. Kuvvet çift mi? O zaman 2'ye ihtiyacım yok. Pi bölü mutlaka. Yani pi bölü 2. Geldim buna. Sin kare arkadaşlar x bölü 3 eksi 2'nin periyoduna da T3 dersek. T3 ne olur dostlar? Çift olduğu için arkadaşlar pi diyeceğiz. Bölü mutlaka 1 bölü 3. 1 bölü 3. Yani ne yapar? 3 pi yapar arkadaşlar. Şuna geldik. Kosinüs üzeri 3. 3x artı 2'nin periyoduna geldik. T4 diyelim buna. Tek mi arkadaşlar? Evet. 2 pi bölü gençler mutlak 3. Yani 2 pi bölü 3. O zaman bizim gerçek periyodumuz değerli arkadaşlar T'miz bunların ekokları değil mi arkadaşlar? Yani ekok kim? 2 pi bölü 1. Kim? Pi bölü 2. Kim? 3 pi bölü 1. Bak buna 1 deyin. Kim? 2 pi bölü 3. Soru soruyorum. Üstün ekokları 2, 3, 1, 2'nin ortak katı kim? 6. 1, 2, 1, 3'ü kim böler? 1. O zaman ekokları neymiş arkadaşlar? 6 pi'miş arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonlar dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Periyodik fonksiyonların periyodik trigonometrik ifadelerin periyodunu bulmayı gördük arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.